Sen olmasaydın çoktan öteki dünyayı boylamıştık.
Kitap sardı ha galiba abi.
Okuyunca sana da veririm, sen de oku.
Adım Kara Murat. Bir iş için Bizans'a gidiyorum. İzin verirsen biz de seninle beraber gelmek isteriz.
Mesut Güneri. Telefonum var.
Hadi atlara.
Ha. Telefon mu? Öyle bir şey var mı ya?
Sen ne diyorsun abi? <laughs> Pembe odamız bile var.
Telefon şurada.
Alo.
Usta.
Usta!
Ne işin var oğlum orada? Şurada 2 gün yattı, hapse düşmüşsün.
Ya bırak şimdi beni. Sen nasılsın? İyileştin mi? Ulan ölüyordum be üzüntüden.
Ben sahiden ölüyordum lan manyak. <laughs> Güldürme beni.
Selam söyle benden de Hüsnü.
Bak Suat'ın da selamı var.
Aleykümselam. Usta be. Sana orada yatmak hiç yakışmadı ha. Kalk oğlum artık ayağa. Başkomiser sen gel başımızda dur.
Sana da orası hiç yakışmamış usta.
Biliyorum biliyorum. Kısmet. Nasıl oldu şimdi?
Birkaç gün daha yatıp çıkacağım. Herkes iyi bakıyor sağ olsun. Bir ameliyat kaldı. O da bitti mi tamam. Şşş. Bana bak. Bozmuyorsun değil mi moralini lan oralarda?
Yok usta, ne bozacağım ya.
Süre doluyor, acele et.
Ha. Ne oldu ya, daha yeni aldım.
Süre kısıtlaması var. Birazdan kapatırlar santralde.
Usta kısa kesiyorlar. Ara yine, tamam mı?
Tamam usta. İlk fırsatta geleceğim ziyaretine.
Sen iyileş önce, sonra bakarız. Hadi gözlerinden öpüyorum ustacığım.
Eyvallah usta. Dikkat et kendine.
Sen de sen de. Eyvallah.
Allah'a emanet kardeşim.
Ay kıyamam ben size.
Of Suat of. Böyle mi olacaktı? Böyle mi olacaktık? Kızım pansumana gidiyorum.
Hüsnü doğru söyle bak.
Ya nereye gideceğim Suat başka?
Ben seni bilmiyorum sanki. Kaçar merkeze gidersin sen şimdi. Aa, ben de geleceğim vallahi.
Şşş, dur dur dur, Allah'ın adını verdim, bırak 2 dakika. Ha, Ali de geldi.
Hastaneye değil mi Hüsnü? Söz ver.
Ali de geldi Suat, hadi delirtme adamı ya.
Ah Hüsnü ah ah.
Ha, hadi.
Yavaş. Ha.
Heh.
Ha.
Buyurun başkomiserim.
Mersi canım. Suat hadi gir artık sen.
Ali, Hüsnü abin sana emanet, tamam mı kuzum?
Tamam Suat, tamam hadi yürü. Yürü.
Tamam sen merak etme Suat abla.
Heh, hadi. Allah'a emanet olun hepiniz. Güle güle hadi.
Tamam Suat'cığım hadi sen de. Hazır değil mi izin?
Abi izin hazır da. Dönüşte de hastaneye uğrayacağız değil mi?
Uğrarız tabii hadi. Hadi.
Uzat bacaklarını.
Usta, özledim seni be.
Ben de. Bir şey ikram etmeyecek misin?
Tabii, babamın kıraathanesi ya burası. Ne vereyim, çay, kahve, odun. <laughs>
İçeride veriyor musun ama odun abi? Duyduk bir şeyler.
Yahu gerekiyor bazen, ne yapalım? Ameliyat ne zaman?
Daha karar vermedik. Suat devam yapıyor. Alalım kurtulalım diyor bir tarafım ama...
Aması ne?
Kurşun sakat yerde usta. Sağ kolda da büyük bir his kaybı var. Kullanamıyorum. Ters bir şey olursa ameliyatta...
Oho be abi. 3 kurşun yedim bok olmadı. Dördüncüden mi korkacaksın ya? Şş, karartmayın enseyi ne olur ya. Sevinin hatta az kaldı. Bitiyor işte. O kurşundan da kurtulacak abi. Sen de bu delikten kurtulacaksın. Biraz sabır be abi. Ha? Abi. Alt tarafı biraz sabır.
Doğru söylüyorsun vallahi Lale. <laughs> Değerini bilin usta. Vallahi çok özledim bizim oraları ya. Sorgu odasını bile özledim. Rozetin değerini bilmek lazımmış. Elden gidince çok koyuyor adamı, çok. <laughs> Gençler ne yapıyor ha?
Selamı var herkesin abi. Tunç bizdeydi geçen de.
İyi vallahi iyi.
Hiç şey yapma ya Tunç.